Başta meyve sebze olmak üzere marketlerdeki birçok üründe fiyat artışı hala gündemde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuda bazı açıklamaları vardı. Geçen hafta uyarıları olmuştu. Fiyat artışının yanı sıra bazı ürünlerde de fiyat aynı kalsa bile gramaj düşürüldü. Peki en çok hangi ürünlerde bu yöntemler kullanılıyor ve uzmanlar ne diyor bakalım.
500 gramısa 400 gram yapmış onu. Öyle olur mu? Biz şimdi aldanıyoruz.
Gramajı veya adedi düşürülmesine rağmen fiyatı değişmiyor. Yağ, yumurta, peynir ve temizlik malzemesi son zamanlarda bu şekilde satılan ürünlerin başında geliyor.
Kuru yemişler 200 gramlıktı. 180, 160 öyle geliyor geriye doğru. Peynir, beyaz peynir 900 grama düştü. Yanındakine baktım 800 gram. Onun yanındakine baktım 870 gram. Bunlar, bu ara gramajlar aslında gizli zamlar.
Aldığınız ürünün fiyatı bir önceki günle aynı olsa da gramajı düşürülmüş olabilir. Ya da ürünün üzerindeki yazan miktarla içindeki bir olmayabilir. İşte bu tip durumlarda Ticaret Bakanlığı'nın hazırladığı haksız fiyat artış şikayet uygulamasından şikayette bulunabilirsiniz.
400 gramsa 300 gram yiyor veyahut da 50 gram, 10 gram fark ediyor yani. Aynı fiyat ama fark ediyor.
İstanbul Gazi Osman Paşa Belediyesi zabıta ekipleri de denetimdeydi. İncelemelerde bazı yağ ve kaşar peyniri fiyatlarında usulsüzlük yapıldığı tespit edildi.
Ayçiçek yağının 4 litresinin 61,99 TL'ye satıldığı görüldü. Bir fahiş fiyat olabileceği kanaati oluştuğundan konuyla alakalı da gerekli raporları tanzim ediyoruz.
Belirli yerlerden alıyorum. Gramajlarına bakıyorum ama yani böyle bir mukayese yapmadım.
Bazı marketlerin aynı oranda eş zamanlı zam yapması da dikkat çekiyor. Uzmanlar uyarıyor.
Marketler anlaşmış gibi kuruşu kuruşuna aynı fiyatı yapıyor. 29 lira 99 kuruş yaptı birisi. 200 metre ötede onun rakibi de aynı fiyatı yaptı. Niye 30 değil? Neden 29 değil? Bu işaretlerin delillendirilmesi halinde 4054 sayılı Rekabet Kanunu kapsamında ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklardır.